Hepinize merhaba arkadaşlar. Kulübe gelin. Gelin gelin arkadaşlar, kulübe gelin. 9000 kupa isterseniz kulübü düşürüp sonra tekrar yükseltebilirim. Girmeniz için. Lütfen lütfen kulübümüze gelin arkadaşlar. Ama şimdi biz tabii ki de kupa kasacağız. En son video attığımda Piper'la atmıştım. Brawl Stars videosu. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. 2500 abone olmuşuz. Çok iyi ilerliyoruz. Hangi karakteri kassak? Yani normal oynayacağım yani. 457. Bir dakika şimdi. En çok aynen bakalım. O Colt bir 500 yapalım. Ama nasıl yapacağız? Tabii ki de ne kadar iyi oynayabilirsem oynayacağım. Şöyle bir 3 maç var. Kazanırsam çok güzel olacak. 500 olacak. Sonra öbürlerini yapabilirim. Ama adamlar çok güçlü. Aha, Mac geldi. Ben bunu da sıçtım oğlum. Şöyle. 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 Tamam, anladım benim burada olduğumu. Gel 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 gel. Ben yük toplamayacağım şimdi, kaçacağım. Oy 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 oy. Oğlum. Çok fazla pusuyorlar. Ama mal yanlış yere attı tabii. Ultimi nereye attı? Bak, yetenek işte yani. Yani ben normal oynuyorum işte. O kadar da yetenek.
Aa. Tamam. Kit intikamı aldı. Ama güzel. Güzel güzel. 480 oldu. Son 20 kupa var işte. İki maç kalıyor işte. Ama bunlar da birinci olmam gerek. Köydeyiz.
Brawn and beauty.
Aha, orada da bir tane var.
Ne diyorsun?
Şöyle bam bam bam.
Ne oluyor?
Uy uy, adam çok fazla. Colt oyuncusu iyi lan. Colt oyuncusu iyiymiş. Şaka maka. Şaka maka. Şöyle iki yükümüzü aldık. İyi oğlum. Oh. Oh ne güzel.
Time for trouble.
Öyle.
Ne oluyor?
Abi. Abi gerçekten. Benim arkadaş Dynamike'ı 750 yapmış.
Time for trouble.
Nasıl yaptı? Adam bir de 7 seviyede falan yani. Ama arkadaşlıktan çıkmış. Daha bir şey yapamıyorum yani. Göremem. Aa bu bak bak Joker burada. Aa, oğlum o. Bakacağım ona. O olabilir yani. Bam, yolu açtık.
Ne oluyorsun?
Oğlum acaba nerede saklanıyor? Bir ses çıkarsam öleceğim ha. Bir ay yeri gösterdik ama biz.
Gidiyor de.
Şu an burada bakacağız artık. Bakalım bakalım. Ay, adam beni öldürecek ama. Belli. Hadi bismillah. Allah adam Joker tamam abi, tamam abi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Time for trouble.
Var mı lan bu? Kapatamıyor bir kapıyı ya. Yok. Yanlış yere girdik. Savaş yolu. Bu mu lan? Olabilir he. Olabilir. Olabilir. Vallahi billahi olabilir. Olabilir. Bu olabilir oğlum. Olabilir abicim.
Ama yok ya, bu değil değil. Değil. Ama biz şimdi koltuk asmaya devam edeceğiz. Ama işte çok sıkıntı olacak. Yani ben bile koltuğu düşmüştüm bir ara. Sonra bir 100 artı kupa ekledim. 360'ı düştük bir de. 360 oldu, sonra da işte. Biraz daha yani kasmadım.
Brawn and
Biraz oynadım, bıraktım. Aha, bedava iki kişi. Bedava yük işte. 5 tane yük topladık. Şurayı kıralım bir. Şöyle bam. Tamam. Tam 5. 5 kişi var. Çok iyi şu an. Ama onlar birbirlerini bir öldürsün. Aa, Yıldız Şeli. Bu adam eski ha. Yıldız Şeli almış. Ama belki bilmiyorum bu. Ronaldo bir kişi aldı mesela. Yani biz yine de yaklaşmayak. Bir anda üstümüze atlar da. Uy. Uy. Hadi be. Aha. Abuzer kömürcü. Gel kömür vereyim. Aha. Gel abicim. Ben sana kömür vereyim. Git abicim sen buradan. Uy. Bir tane daha vur. Ha, tamam olsun, ikinci olduk. Aha, 499 kupa.
Watch out, here I come.
Bir artı alsak. Şu an kulübe gelmeyi unutmayın. Gösterdim zaten.
Brawn and beauty.
Aha, Erdem. Erdem. Git bakayım. Erdem. Oğlum. Şuradan bir tane süt al gelsene. Al işte Erdem. Tam bir şey olmaz. Allah'tan 5 eksi yedik yani.
Too pretty for pain.
Aa, şimdi abi şu maçı kazanalım. Sonra geçeceğiz zaten.
Canlı yayın açsam olmaz ya. Canlı yayın açsam bu sefer direkt birinci dakikadan atar.
Watch out, here I come.
Aha tamam. Bu adam El Primo'yu basmış. Abi burada sanki bir şey. Türk bayrağı olan.
Time for trouble.
Şöyle. Rüzgar'cığım şuradan iki tane ekmek alır gelir misin? İki tane ekmek alsana Rüzgar. Aynen al Rüzgar. Tamam. Abi üçüncü olsak yetmez. İkinci olsak yeter bize. Harbi yeter. 7 artı artık verir bir tane. İyi bir kapar hani.
Brawn and
Oo, benim ulti dolu. Çok güzel olacak. Adam. Oha 13 yük. Yuh. O 15. Abi biri bana açıklayabilir mi? İkinci takım olmak istiyorum. Aha. Oh çok iyi. Gelin bakayım Tokyo olmuş.
Brawn and
Şöyle. Abi. Oyuncu kamera. Hayırdır oğlum sen kime Ben atlayacaktım zehire. Sen niye beni öldürmeye geliyorsun? Tamam.
Watch out, here I come.
Şöyle. Kal yaptı burada. Oo. Bakalım. Bir dakika şimdi. Bu kulübü geliştireceğiz ha. Şöyle. Tamam. Evet, bununla da herhalde 43 kupa var. Ama bunu nasıl yapacağız? Şimdi birinci olsak kesin şöyle verecek. Birinci olsak 9 artı verir. Şimdi ben bunu 4 maçla bitireceğim herhalde. Ama daha çok uzun da sürebilir. Bilmiyorum.
Oha, 4 takım kaldı bile. Şu aşağıda birileri var. Abi ben hele Edgar'ı düştüm ya. Nasıl düştüm lan? 700'lere düştüm, sonra biraz yükselttim ya. Hocam ben düşürmüyorum ki kardeşim. Aha. Bye bye. O bana atlayacak kesin. Atlamadı ilk defa. İlk defa atlamadı ya. Allah Allah. İlk defa atlamadı. I'm atomic. Ay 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 ay. Wow, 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 bam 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 bam. 4 eksimiz geldi. Çok güzel.
Carl is my name.
Nasıl oldu şimdi?
Is my game.
Abi biz bunu yapamayacağız ama.
Let's do this.
Yok, bu olmaz şimdi. Nerede o bizim?
I see you.
I see you. Sanki görüyoruz ya. <laughs> Görmüyorsun ulan. Oğlum. Aha, telefon fırladı. Telefon fırladı lan. Yuh.
Bak atıyor.
For me, I'm done. It for me, I'm done.
I'm gonna chase you. I'm gonna find Brawl Stars forever.
Brawl Stars para verme. Niye para versin ki? Oo, bak burada öpücük. Gel öpücük vereyim sana. Gel çikolata vereyim oğlum. Çikolata seviyorsun. Hadi ölelim bakalım.
I just want to be friends.
Öldüreceğim. Ne yaptım? Ama şimdi daha karakterlere geleceğim ben. Bam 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 bam. Affetmek yok bu sefer. Bir tane oyuncu vursam adam ölecek. Nasıl? Vurdum ama. Vurdum ama. Yuh. Hile ya. Gel. Cordelius'muş. Gel. Başımın belası. Al. Ben öyle soksam bile ben hala bir şey olmam yani. Sinirlendim ya. Ha, eksiği ver bakalım abiciğim. Gel gel gel. Gel gel. Sen gel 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 gel. Benim hiper şarjım olsun, ben senin üstüne atlayacağım. Wow. Wow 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 wow. Oh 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 Gel gel. Gelsin bakalım. Allah Allah. Aldım işte.
Back on the grind.
Bakalım o alabilecek mi?
CEO of Brawl Stars.
Nerede? Aha orada. Gel bakalım.
I'm lagging.
Hadi bakalım.
I'm lagging.
Oo, adamın canı çok az. Gel bakalım. Hayır abi ama hayır abi. Roblox da gitti zaten. Tek bu kaldı. Niye düşüyorum oğlum ben ya? Her video açtığımda 12 eksi, bu ne ya? Daha fazla düşüyorum bir de. O kadar şanssızım ki. Alırdım bari Edgar'la. Ya kalkan alamadım şişi ya. Kalkan alsam onun ben işini bitirirdim.
So many cool brawlers.
Üf. Kalkan olsaydı ben onun işini öyle bir bitirirdim ki. Aha.
Like me.
Hayırdır oğlum? Sen kime şekil yapıyorsun? Ecel, %100 Ecel. Tam bu Türk değil mi? Evet. Bak bir tane koysam öleceksin zaten. Yarım bir canın var. Oğlum. Ay bir tane daha vursaydım. Ama ben bu sefer... Abi nasıl oldu şimdi bu? Bu böyle değildi. Değişti mi acaba? Biraz daha kalındı lan. Şeyi. Nasıl oğlum? Değişti mi lan? Bir dakika. Oğlum bir dakika. Dursana lan. Dursana lan. Durmadın. Bak ben de sana öyle öldürdüm işte. Dursaydın ölmezdi. Gel Elproma gel. Sen zaten iyi haberlik bir şeysin. Hele Piper çok kötü. Ama ben ne yapacağımı biliyorum tabii ki de. Piper'a karşı şöyle bir şey açacağım. Evet, evet, evet.
Josevas. Gel bakalım. O şimdi beni sıkıştırdı. Gel gel benim. Aha. Aha. Tam tepin. Hayır dur oğlum sen. Bak Fantastiko'yla öldürdük. Fantastiko. Çok güzel Fantastik. Vallahi aldık Fantastik. Bir dakika şimdi savaş günü. Bir önceki maç. Tekrar desem. Tekrar. Bak burada bir şey ol. Bak burada biraz daha kalındı sanki. Bir kanıda bakalım bir.
Brawl Stars forever!
Biraz. Aha, tamam. Tamam. Ben orada. Bak orada vuruyor. Bak bak internet çekmiyor ama bak ben orada vurdum. Vurmadı, gördünüz değil mi? Hile. Bastı. Yani. Arkadaşlar ben normal kulübü görün diye atmıştım normalde. Hadi sizin için bir şey yaptım işte. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. 2500 abonemizi gösterelim hemen. Gelin bakalım. Şöyle YouTube'a girelim. Bakalım. Hadi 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 hadi. 2550 abone olmuşuz. Hedef 3000 abone. Evet arkadaşlar 1 milyon 100 bin izlenmemiz var şu an. 2553 aboneyiz. Bu kadar değil yani. Şu videolar. Abi şimdi ben bu hani çektim diye bir şey oldu yani. Şöyle bam. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da. Bir dakika ben şu Kosas videosunu ekledim mi lan? Tamam abi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.